Arkadaşlar merhaba. Işık Kombi olarak yeni bir kurulumla yine karşınızdayız. on kilowatt makinamızın kurulumunu gerçekleştirdik. Tesisat hazırdı bu evin, mobil tesisatı. Kolektörlerini taktık. Petekleri de vardı. Peteklerin montajını yaptık. Kombimizin montajını yaptık. Elektrik hattını çektik. iki yüz yirmi volt ile çalışıyor kombimiz. on kilowatt. Sıcak suyu olan bir modelimiz. Ee, Malatya ilindeyiz. Malatya ilinin Battalgazi ilçesi Alişar Mahallesi'ndeyiz. Alişar Mahallesi'nden Mehmet Vuran abimizin evine geldik. Bizi internetten görmüştü. Aradı. Ölçmüş, biçmiş, tartmış. En son bizde karar kılmış. Biz getirdik. Türkiye'nin en az yakan elektrikli kombisinin modelini taktık buraya. Ee, cihazımız aşağı yukarı bir saate yakın oldu çalışalı. Tam dakikasını şu an bilmiyorum. Bir saate, bir saattir çalışıyor diyelim. Bir saattir yirmi dört dereceli sıcak su. Şu an elli beş dereceye almıştık. elli dört derecede. Petek ısılarımız daha yüksek olabilir. Petek ısılarını alalım. Gel istersen ekrandan bir tanıtım yapayım. Evet, ekranımız dokunmatik ekran, yaz modu, kış modu bulunmakta. Dokunmatik kapatma açma, bar göstergemiz, e, kademe ayarları, sıcak su göstergemiz, petek göstergemiz, zaman periyotları, gün içerisinde hangi saatte kaç derecede çalıştırıp kaç saatte, e, hangi saatte durdurmak isterseniz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu memur olan karı koca kişiler için geçerli olan bir program. E, istediğiniz saatlerde çalıştırabilirsiniz. E, son model ekranımız tabii ki bu. Gel istersen bir petekten başlayalım Ardacığım. Ee, şu an elli dokuz nokta üç derece peteğimizin sıcaklığı. Bu mutfaktaki peteğimiz. Bir petekten daha ısı alalım. Burası salonumuz. Salonumuzdaki ısı yine elli dokuz nokta üç, elli dokuz nokta bir. Bir odadan daha alalım. Gel Ardacığım. elli sekiz nokta beş, elli sekiz nokta dört değişiklik gösterebilir. Şu anda antifrizine kadar doldurduk evimizi. Gel koridordan bir petek alalım. sekiz metre petek kullandık. yüz kırk metrekare daire. Mobil tesisat. Burası da en son odamız. elli yedi derecede. Arkadaşlar kurulum yapmak isteyen herkes bize ulaşabilir. Profesyonel ekibimizle anahtar teslim iş yapmaktayız. Ee, sıva üstü tesisat çekmekteyiz. Deprem konutlarına tip birden tip beşe kadar anahtar teslim iş yapıyoruz. Ee, projeleri elimizde. Evet, cihazımız durdu şu anda. Isıtmayı kesti. Şu anda petekler istenilen seviyeye ulaştı. Mehmet abi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, elinize emeğinize sağlık. Herkese tavsiye ediyorum buradan. İşçiliği de gerçekten çok temiz, tavsiye ediyorum.
Günübirlik tesisat işlerinizi bitiriyoruz. İl dışı olmak şartıyla da Türkiye'nin her yerine hizmet veriyoruz. Kargo gönderiyoruz. Kurulum yapıyoruz. yedi buçuk kilovattan otuz altı kilovata kadar on iki tane modelimiz bulunmakta arkadaşlar.